Selamünaleyküm arkadaşlar. Şu anda okulun önündeyiz. Bu okul nasıl bir yer? İki katlı ve toplamda altı sınıflı bir okul. Burası ortaokul. 7 sene kalacaklar burada. 7 seneden sonra koleje geçebiliyorlar. Bir meslek lisesine geçebiliyorlar. Dizayn edilmiş. Şöyle tahta hem bu tarafta var hem bu tarafta var. Yerler de fayansla döşenmiş. Daha bu okulda, bu odada ne yapılacak mesela, elektrik işleri var ve boyası var. Hemen yukarı geçelim. Bu koridorlarda da üstünde de koridor olduğu için burada da biraz gölgelik olmuş oluyor. Ki çok lazım olan bir şey gölge bu ülkede. Bu ülkedeki sıcaklıklar zaten 50 dereceyi buluyor. O yüzden gölgemiz çok önemli. Bu merdiven alanları da fayansla döşenecek. Bu şapla burayı düzeltecekler. Asma tavan da yapıldı buralarda. Bu asma tavanın boyası da yapılacak daha. Şuralar şapla düzeltilecek. Ve bu odaya mesela girelim. Bu sınıf daha işte hani şapı daha gelmesi lazım. Şap gelecek, duvarlar güzelce düzeltilecek. Boyası atılacak. Tavanlar da asma tavan burada var. Aşağıda daha yapılmamış. Bunlar da boyanacak. Elektrikleri yerleştirilecek inşallah. Ve bu şekilde odalar bitiyor. Bu koridor da komple daha döşenecek. Ve buradaki görüntü de çok güzel. İşte korumalar 1,5 metre yüksekliğine kadar var. Güzel bir koruması var ve bu şekilde altı oda da mevcut. Başka sınıf. Mesela boyanmış halini görüyoruz burada. Gerçi daha bir boya daha kalacak da. Elektrikler de döşenmiş, lambalar asılacak. Ve sınıflarımız bu şekilde Nijer standartlarına göre gayet güzel ve lüks. Çok sağ olun. Emeği geçen herkesten Allah razı olsun. Evet, şu anda yetimhanemizin önündeyiz. Yetimhanemiz tek katlı. Burada biraz çıkma var. Koridor halinde. Bir yaklaşalım hemen. Şöyle bir koridor da güneşe biraz engel oluyor. Bu çok önemli gerçekten Nijer'de. Toplamda dört odamız var. Odaların içine bakalım. Bu odalar bitmiş sayılır. Şöyle güzel bir boya da vurulmuş duvarlara, parlak boya. Bu odada inşallah 10 tane yetimimiz kalacak. Havalandırmalar da var, asma tavan ve boyası da yapılmış.
Bu odada 10 kişi kalıyor. Toplamda 50 yetim bu yetimhanede kalacak inşallah. Böyle bir başka bir oda, farklı bir renkle. Havalandırmalar zaten burada kontrol ediliyor. Ve bu tam dört odanın ortasında da tuvalet ve lavabo. Burası daha yapım esnasında. Toplamda bu tarafa 6 tuvalet ve 6 banyo gelecek. Bu tarafa da abdest alabilecekleri bir yer olacak, oluşturulacak. Dört odanın ortasında diğer iki odayı da hemen gidelim. Şöyle yine bir başka bir odamız. Neredeyse bitmiş, bitmek üzere. Kapılar da boyanacak daha. Camlar da boyanacak. Buranın sıvası da bitmiş, biraz düzeltilip boyanacak. Ve son odamız da burası. Bizim burada 50 yetimimiz var. 50 yetime inşallah gönüllü bulup her ay bunların giderlerini karşılıyoruz. Ve bizim burada yatılıya kalan 50 yetim de karşıdaki okulda inşallah eğitimlerini görecekler. Çok sağ olun, teşekkürler. Evet arkadaşlar, bu da Darul Ferah Külliyesi'nin, külliyenin camisi. Bu caminin ana girişi burası olacak. Orada daha merdiven yapılacak. Ve bu üstte de gördüğünüz demir çıkan çıkıntıların kenarlarında da bir güzel bir duvardan böyle bir koridorla başlıyoruz. Yine diğer binalarda da söylediğim gibi Nijer çok sıcak bir ülke. 50 dereceyi bulabiliyor bazen. Ve o yüzden de böyle aralıklar, gölgelikler çok önemli. Gölge bu ülkede çok önemlidir. Caminin içine girdiğimizde de dört kolon var. Gerisi de büyük ve açık bir alan. Kıblemiz tabii ki de o tarafa doğru. Bu cami içinde inşallah 300 kişi namaz kılabilir. Bu cami sadece bu külliyeye ait olmayacak. Çevrede yaşayan insanlar da buraya gelebilecek. Cuma namazları olsun, bayram namazları olsun. Burada insanlar ibadetlerini yapabilirler. Bu sağda gördüğümüz caminin kütüphanesi olacak. Tabii imamın burada vaaz yaptığı yer burası. İmamın durduğu, namaza durduğu yer de burası olacak. Ve şu sol tarafta da küçük bir imamın odası. Orada cübbesini, takkesini saklayabilir. Ve bu şekilde de camimiz daha inşaat halinde tabii ki de gördüğünüz gibi. Sıvası daha var, elektriği daha da döşenecek, buraya fayans gelecek, kaplamalar daha yapılacak, boyası daha yapılacak. Ama böyle ara teftişine gelip görmeye baktık. İyi gidiyor çok şükür. Okul ve yetimhanemiz görürsünüz birazdan veya izlediniz zaten. Onlar daha ileri bir aşamada. Şöyle bir etrafına hızlıca dönelim.